Herkese selamlar. Dereceli maçta solo girdim, Layla aldım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum öncelikle. Güzel like atmışsınız videolara. Güzel like gelirse Layla videosu çekeceğim diye söz vermiştim. Ben de sözümü yerine getiriyorum. Şimdi ayakkabımızı alalım. Şuradan attack speed botumuzu öncelikle bir seçelim. Daha sonra fırtına build'i seçmek istiyorum. Fırtına build'ini seviyorum ama buradaki 30 fiziksel saldırıda ultiliğe gidiyor ama neyse, fırtına build'ine devam ya. 3 mid mi yapıyorlar? Ne yaşanıyor şu an? Kanka üzerine gitsene, adam tek başına. Şu çalıdan bana görüş vermen lazım da. Ben solo queue olduğum için iletişimde değiliz seninle.
Bunu yapabiliriz.
Ay onu nasıl kaçırdın? Kestik bu arada onu. Güzel.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Kestik bunu, kestik kestik. Oynarsan kestik.
Bunu yapabiliriz.
Öldü bu. Diğerine de git. Ne? Ne? Ne ara gittin base attın? <laughs> Neyse gelmeyeceğim yengece, base atacağım. Birisi falan gelir. Jungle'ları gelir. Abi orada çalıda base atıyordur diye attım ya. Çok çok şey kötü oynadım orada. Kötü bir tahminde buldum daha doğrusu. Kötü oynamadım da. Tahminim birazcık kötüydü. Red'i ben almayacağım. Tabii ki de ormancı alacak. Şimdi. Saldırabilirsin. Saldırabilirsin. Oo, Q'su onun sıkıntı bir. Üzerimize gelmesinler. Dikkat et. Jungle geldin de işte wave adamlar pushladı. Ve geri çıktılar. Ve büyük ihtimalle burada birileri var. Onun arkasında birileri var. Buna eminim. Aynen dediğim gibi. Derken kill'imizi aldık. 4 level mı? 4 level'mış. 4 level'mış. Şuradan vuramadık. Saldırabilirsin bak. Çekebilirsin birini. Saldırabilirsin.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Frank ultin yok değil mi senin? Yat aşağı kardeşim. Ultiye reaksiyon bile gösteremedi. İyi tahminde bulundum bu arada. Oy değil mi? Oy tabii. Sen bir de adamları çeksen ben sana ne oylar çektirttireceğim de. Hadi bakalım. Yanılt beni. Güzel Q'lar bekliyorum senden.
Benim gibi muhteşem olana kadar
Senden güzel Q'lar bekliyorum.
bunu yapabiliriz.
Geri geri. Geri çekil, geri çekil. Geri çekil. Tamam şimdi çekebilirsin onun Q'su bittikten sonra.
Launch
4 level oldum. Birini çekersen.
Benim gibi
Ulti atmana gerek var mı bilmiyorum da sanırsam kestik onu. Güzel güzel, gerek varmış. Şunu bir keselim şöyle. Ne yapıyor bu deli? Bu delirdi. Bu delirdi bence. Bu çıldırdı. Çılgın. Neyi bekleyeyim ADC? Neyi beklesin ADC? Kesmeyelim mi adamları?
Bunu yapabiliriz.
Oy, gelen golda bak. Gelen golda bak. Şuradan attack speed alıyorum bilmiyorum ama range alıyor diye biliyorum sadece.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Beyler oraya hiç gelesim yok. Şuradaki goldları. Hah, yemişim bile lan, goldları sömürmüşüm.
Bunu yapabiliriz.
Beyler saldırabiliriz. Saldır saldır. Bak buradan şey geliyor. Layla geliyor. Ay, Layla demişim. Mia geliyor.
Benim gibi muhteşem olana
Kestim onu, çok güzel abi.
Bunu yapabiliriz.
Şimdi beni desteklemeye gelin beyler. Bak ben shutdown vermek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Gel beni desteklemeye. Bana görüş falan ver. Bunu bana aldırtabilirsin. Grock gelecektir. Bak Grock bunu çalmaya gelirse Grock'u kesebiliriz. Takaslayabiliriz yani Grock'la bunu. Sorun değil, vuracağım vuracağım da çok kalabalıklar işte. Bayağı kalabalıklar hem de.
Bunu yapabiliriz.
Tut onu. Çok iyisin sen. Çok güzelsin. Üzerine gideceğim bu arkadaşın. Aa, minyona gitti target. Oraya yardıma gelmeme gerek yok herhalde. Benim ulti burst'üm var. Ben bunu keserim bu arada. Kaçar mıyım? Kaçabilir miyim? Keserim bu arada bu arkadaşı. Ah olmadı ya. Çok az canı varmış bu kardeşimizin de. Sen şöyle bir öl kardeşim. Burada ne oluyor? Abi sürekli bir fight ya. Kuleyi vereceğim. Yapacak bir şey yok. Helal. Güzel. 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 Güzel.
Benim gibi muhteşem
Şimdi bize kritik de lazım. Kritikten sonra defansif mi çıksam yoksa yiyip bitirme mi çıksam? Yiyip bitirme favori eşyam biliyorsunuz. Ne yapsam bilmiyorum onu. Karşıda Uranüs falan da var. Saber böyle oynanır diyor. Arkadaşlar bu arada geçen el bir tık daha video çekmeye çalıştım. Tabii ki de o oyunda manyak falan attım. Onu da söyleyeyim yani. Kötü oynamadım. Manyak falan attım. Öyle yargılıyordum. Bu arkadaşımız Alice oynuyordu. Takımda bir de bir tane Saber vardı. Buna Saber salmamıştı. Ona istinaden böyle bir şey söylüyor bu arada. Böyle atayım ultiyi de kesebileceğim. Ay cana bak! Cana bak! Kankacım Blok geldi, gelemedim. Neyse ne diyordum? Bu arkadaş Saber Alice aldı. Mid de fitledi tabii. Böyle dediğine bakmayın. Neyse de. Buna Saber salmadılar. Bizim salmayan Saber de o kadar leşti ki yani. Bota 5 kişi sürekli geliyordu. Saber bir kere bile gelmedi. Gank falan atmadı. Adamı tutmayı falan bilmiyordu. Onun için böyle dedi. Sonuna kadar bu söylediğinde haklı yani. Saber'ı bile oynayamayan insanlar var şu oyunda yani. Garip. Yapacak bir şey yok yani. Ben birazcık garip bir durum. Flash'ım yok, o yüzden birazcık safe takılacağım. Arka saflarda takılacağım. Kafa atmak istemiyorum bodozlama. Kritiğimizi bir alalım. Kritiği aldıktan sonra iki vuruşta yamulturum hepsini. Tabii Helcurt'a dikkat edeceğim. Ona artık yapacak bir şey yok.
Burada bak. Şuna bir adet vurup
Yapabiliriz.
şöyle yat aşağı. Şu bottaki arkadaşa gidebiliriz. Bak şuradan. Şuradan gidelim. Buna da gidebiliriz. Bunu da kesebiliriz bak.
Muhteşem olana kadar devam.
Tamam güzel. Bedava ultisini aldık. Yengeci al. Yengeç. Önce yengeç. Minyonlar bize geliyor zaten. Link bence gank attın. Yani bize ne jungle'lar geliyor. Hiç gank falan atmıyorlar. Ama öldün işte. Birazcık hatalı oynadın kardeşim. Şimdi ne yapıyoruz? Geleceğim. Ulti, direkt saldır ona. Direkt saldır, at ultini. Direkt ultisini atsaydı var ya geldiği gibi. Tamam çok güzel. Ne oldu şu anda? Ne oluyor şu anda? Görüşüm yok. Aa adam kaçıyormuş lan. Çektin onu, yaptın onu. Ah be, ah be. Olmadı. Başaramadın kardeşim.
Bunu yapabiliriz.
Ormanları da alalım. Boş durmayalım. Arkada şey var. Öldü mü? Ha güzel öldü. Görünmezken ölmüş ultideyken. Güzel timing.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Layla da bayağı egoistmiş ha. Seslendirmede diyor ki benim kadar muhteşem olana kadar devam et diyor. <laughs> Muhteşem Layla. Arkadan Grock geliyor. Güzel çektin. Güzel çektin. Devamı gelir mi? Hasar tamamlayabilir miyim? Hayır. Red lazım bana ya. Bir red falan çalabilirsek. Uy red istedik. Red ayağımıza geldi de vuruyoruz vuruyoruz istemiyor red'e.
Bunu yapabiliriz. Sahne parlasın.
Beyler geleceğim bir saniye geleceğim. İnşallah geleceğim. Çok karma karışık bir fight olduğu için yetişemedim size. Ben şu red'i bir alayım ya. Bir de orada görüşüm gitti ya benim.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Güzel vurduk. Turtle yapabiliriz ya. Benim turtle almam lazım.
Yapabiliriz.
Vur buna vur buna vur vur. Çok güzel. Çok güzel abi. Ah Lord oldu. Turtle Lord oldu. Zorluyor muyuz? Mantıklı değil yaptığımız ama. Buradan Helcurt gelecek.
Benim gibi muhteşem
Sattı sattı kes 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 sattı.
Bunu yapabiliriz.
Abi Red'i bana salsana ya. Red'i bana sal, ben alayım ya. Adam adam teşekkürler. Teşekkür etme tuşu var mı acaba bende? Yokmuş. Özür dilerim varmış bir tek.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam et.
Ne kadar mütevazı bir insanım, teşekkür tuşu değil de özür dilerim tuşu koymuş. Geliyorum Mia botta.
Bunu yapabiliriz.
Saldır kardeşim. Şuradan çekiyorsun adamı, kesiyoruz.
Sahne parlasın. Benim gibi muhteşem olana
Tamam kaçtı o. Lord'a saldıralım ya. Go Lord, go Lord. Go go Lord. Güzel deneme.
Bunu yapabiliriz.
Çok güzel. Arkadaşlar videonun beğenilerine tekrar bakacağım. Eğer beğenirseniz zaten <laughs> videoyu sevenler beğeni atıyor. Yani video hoşunuza giderse şey yapacağım. Yine böyle birkaç Layla videosu çekeceğim. Saber videosu çekmeyi düşünüyorum. Hem de Layla ve Saber'dan şöyle 3-5 tane seçmeyi, kesmeyi. Adamı kesmeye gitti beynim ya. Kuleyi alıyor ya, kafa gitti. Çekmeyi. Video çekmeyi düşünüyorum.
Bunu yapabiliriz.
Oyuna fokus olurken böyle tam böyle fokus olurken cümleler öyle bir yerlere gidiyor ki karman çorman bir şeyler oluyor. Lord'la beraber şey yapalım ya. Lord'la beraber pushlayalım da bitirelim. Bot kuleyi de verdik çünkü. Franco'muz oyundan WhatsApp'a falan bakmaya girmiştir herhalde. Görmeden. Ah be olmadı. Saldır saldır saldır. Beyler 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 bayanlar yardım edin. Olmadı, merdivenden kayanlar. Kaydılar bize. Ya orada target'ı Ling'e çevirseydim belki de. Şu item'i bitirmediğim için Uranüs'e çok fazla vuramadım. Can değeri yüksek bir şampiyon biliyorsunuz. İyi, mid kulesini aldık. Fena değil. Mid'den push'umuz var. Karşıdaki Mia'yı artık öyle bir dövdük ki adam sadece minyonlara vurup kule itliyor. Aa, Franco oyundan düştü. Red'imizi alalım. Onun arkasına bir atak speed daha çekeceğim arkadaşlar. Item bittikten sonra ne atak speed çekebilirim? Phantom falan alırım herhalde. Aa, gerisine gerek yok ya. Defansif item'a. Gerek yok derken bizim takım patladı. Franco'muz da yok çünkü. Ben de yeni doğmuştum. Birisi olabilir. Çok güzelsin. Çok... Aynen toplu oynamamız lazım. Toplu oynamamız lazım AFK varken. Şu an flash'ım da yok. Pek riske atasım da yok açıkçası. Dur yardıma gelirim.
Bunu yapabiliriz.
Gel al gel gel. Gel al gel. Bak toplu oynayalım dedi ona. Al bunu gel. Saldır saldır.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam.
Sen al cooldown'un gelsin ultinin, bol bol adamları tut.
Our turret is under attack.
Abi deli ne yapıyor ya? Şu deliyi bir tutun ya. Bu çıldırmış ya. Bu ne yapıyor abi?
Destroyed. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Çılgınlar gibi bot itliyor. Aman diyeyim onu boş bırakmayalım.
Bunu yapabilirim. Mega kill.
Çok güzel. Bak bizim deli olan ne güzel tekledi adamı. Ultisi de hızlı gelecek. Mavisi de var. Cooldown'u da var. Şimdi toplu oynamamız lazım.
Benim gibi muhteşem.
Toplanın beyler. Toplu oynayın beyler. Aldı kimse yok. Önden birinin girmesi lazım. Ringi tutarsa direkt tekleriz.
Bunu yapabiliriz.
Ah ultiyi yanlış attım ama neyse bizim çocuk tekledi güzel. Buradan pushlayalım. Pushlayalım şuradan. Ultisi hızlı gelecektir Saber'ın. Arkadakiler dön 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 dön. Vuruyorum da şey gelmesin. Abi saldır dön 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 birden dön birden dön birden dön. Mal olsunlar. Dön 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 dön. Yok oldular yok oldular yok oldular yok oldular yok oldular. O da ölecek o da ölecek. Vur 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 vur. Öldü o da. Yat aşağı. Çok güzel abi çok güzel abi çok güzel. Bak bottan inşallah Helcurt girmez. Saldırmamız lazım buradan. Aa ben buradan base'e vurabiliyorum değil mi? Doğru.
Muhteşem olana kadar devam et.
Beyler aman diyeyim. Olduğumuz yerde vur buna. Aman diyeyim patlıyorduk he. Tamam öldü o, kestik onu da.
Wiped out.
Kule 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 kule. Abi bitmiyor oyun bitmiyor. Ah bitiremedik. Red'i alsak mı acaba? Red de çıkacak, Lord de çıkacak bilmiyorum. Lord'a girelim ya. Toplan Lord'a gel. Bitiremedik, dışarıdan pıt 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 diye vuruyoruz. Fantom'a da çıktık. Atak speedimiz de yüksek de. Bak Lord'un içine tükürdüm. Ve Lord'u resetledim. Neyse sorun değil. Resetlenirken bile hayvani hayvani hasar çıkarıyorum abi. Abi harbiden oy dedirten Layla yapıyorum şu anda ya. Ne yaptı o? Evet. ADC'nin beynini yaktığımız için çocuk sağlıklı oynayamıyor şu anda. Şurada. Evet yok.
Bunu yapabiliriz.
Tutturamadım, tutturamadım. Görüşüm yok.
Benim gibi muhteşem olana kadar devam.
Minyonları salma ya. Salma, salma, salma.
Bunu yapabiliriz.
Mecbur gelecek, mecbur gelecek. Öldü bu arada.
Killing spree.
Buradan hepsine vururum ki çatır çutur vururum. Menzile bakar mısın?
Kadar devam et. Double kill.
Onu da keserim. GG. Güzel oynadık. Takımdaki arkadaşlar da güzel oynadı. Franco'muz AFK kaldı. Ondan dolayı tabii geri de döndü çocuk. Ondan dolayı maç bir tık uzadı. Ama bence keyifliydi ya. Uzaması daha iyi oldu. Phantom'u aldım ya. Atak speed'i çok fenaydı. Lord'u sıfırlamama rağmen çıkan hasarı gördünüz yani. Abi ben oy dedirten bir Layla oynamadık mı bugün? Oy. Harbiden oy gibi oy. Arkadaşlar bu videoya güzel beğeni gelirse, bu videoya güzel beğeni gelirse sizlere bir videoda 2-3 tane maçlı bir sürü Layla videosu atarım. Çekerim, atarım klasöre. İstediğiniz zaman da çat çat diye yüklerim. Kanala abone olup zili açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Videoyu beğeni atarak beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Akşam yayın var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.